Arabanı arabam nokta com'a.
Değerinde trink sat.
Üstelik ayda milyonlarca kişi güvenip teklif alıyor. Senin emektarı satacağız ya baba.
Bu çocuk o kahveyi döker.
yüz T L'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin. İşten dönen hanım.
Pizza mı söylesek?
Pizzada da yüz T L'lik indirim. Oğlun.
Baba hamburger.
Aklına geliyor. Bunlar benim eşim değil, çocuğum değil. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. yüz T L indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Güçlü priz. Elektrik akımı, elektrik dansı, disko topu, futbol topu, gol! Bakın bu bir düşünce akışı. Evet akıyor ama yiyemezsin. Bu da Eti Tutku'nun kremasının akışı. Tam kıvamında akışkan, çok da lezzetli.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Sleepy, yüzde yüz doğal kaynaklı liflerden oluşan biyo çözünür temizlik havlusunu geliştirdi. Mikropin teknolojisi sayesinde yıkandığında kolay temizlenir, hızlı kurur, koku yapmaz. En önemlisi atık haline geldiğinde içerisindeki doğal kaynaklı liflerin çözünerek doğaya tekrar dönmesi. Yeniliklerin kaynağı Sleepy'den.
Sleepy Easy Clean biyo çözünür.
İlk buluşmaya geç kalmak olur mu Mete? Sting'le ver coşkuyu. Vay, Mete coştu, motoru da coşturdu. Denizde fırtına gibi ilerliyor. İskeleye ulaştı bile. Kendi coştu, tribünleri de coşturdu.
Sting, Sting, ver coşkuyu.
Mis gibi siler iz bırakmadan, katla kullan yıka kullan. Hızlı kurur koku yapmadan, bir kez değil çok kez kullan. Doğal içerikli biyo çözünür. Sleepy Easy Clean biyo çözünür.
Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Hissettiklerin göründüğünden daha fazlası. Tek tuşla gezebilmek cool. Yolda olmak daha fazlası. Dimes Cool Lime. Kafana göre mixle. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
Enfes patatesleri baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Efsane yedi baharatın lezzetiyle. Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Harıl harıl yanan fırınlarda
baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Yeni Lay's fırından yedi baharat çeşitli.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Bingo değil mi bu? Tabii ki bingo.
Koklar koklar hasret gideriz artık.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru Bingo.
Bu Selpak yeni nesil el ve yüz havlusu. İster mutfağa, ister banyoya tak, istersen de salona tak. Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan. <laughs> Ya.
Finish'le zorlu leke testi başlıyor.
Bakalım Finish bu lekeleri çıkarabilecek mi?
Bu asla çıkmaz.
Dur dur dur. O Finish Ultimate Plus'ın işi.
Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle doğru zamanda doğru leke etki eder, yanmış ve yağlı lekeleri bile çıkarır.
E çok güzel olmuş.
Zehra Hanım denedi gördü, Finish dedi. Temizlikte daha iyisi yok.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Haydi gel, haydi gel içelim.
İki mini beş kapı,
Express içelim. Haydi gel, haydi gel.
iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bu ikili çok tutar.
Kim tutar seni kazan.
Şöyle bir faizsiz otuz bin lira çok iyi gelmez mi? Hangi krediyle tabii ki gelir. Hemen hangi kredi uygulamasını indirin. Bankaları karşılaştırın. otuz bin liraya varan faizsiz fırsatlardan anında yararlanın.
Hangi kredi?